Yusuf'un Hayatı beşinci bölüm başlıyor. İyi seyirler dileriz.
Ay, arabaya dönüşüm ya, olamaz. Aha, buldum. Sıcak benzin içince arabaya dönüşüyorum ama soğuk benzin içince dönüşmem. Ben tam soğuk benzin alacağım.
on lira tamam. Hmm, soğuk benzin. Ay buz gibi. Al.
Ya kapağından tuzlu oldu ya.
Ay.
Hmm. Abo.
Ve Yusuf'un soğuk benzini bile çok az kalmıştır. Ama aslında Yusuf soğuk benzin almamıştır. Soğuk su almıştır. Bunun farkında değildir. Ve bu bölüm burada biter. Acaba Yusuf sonraki bölümde iyileşebilecek mi? Yusuf gider bir tane daha soğuk su, yani soğuk benzin almaya.